Akaryakıtta evet, yine bir hareketlilik var. Bu hareketliliğin sebebi biraz söylenti. İşin doğru kısmı o. Çünkü Amerika resesyona gideceğini söylediği 15 günden beri bir düşüş yaşıyoruz. Şu anda işte 75-76 dolarlarda şu anda. Yükselir mi? Yani bu şeye bağlı değil. Yani bize bağlı bir olay değil. Şu anda dolar yükselirse, varil fiyatı biraz yukarıya doğru çıkarsa biz otomatik olarak zam göreceğiz. Şu anda yön yukarıya mı? Yukarıya. Ama ekonomilerdeki olumsuz haberler geldiği için şu anda biraz beklemede.
Son bir ayda yakıta ne kadar bir indirim geldi veya
Ya şöyle 80-85 aralığından 70-75 aralığına doğru bir salındı. O da işte ilk bunun söylentisi Amerika'daki resesyondan başladı. Hızlı bir düşüş. Şimdi geri toparlama yapıyor. Ama ekonomiler düzelmediği sürece bu biraz yavaş gidecek yukarı, öyle görünüyor. Bizim beklentimizin biraz altında bir hızlı şey oluyor, yükselme oluyor. Ama şöyle diyeyim, şu andaki en önemli belirleyici de Cenova borsası akaryakıtta. Bu borsadan çıkan değerler akaryakıta Türkiye'de yön veriyor. Ama müşterimizin genel anlamda diyeceği şey, bakacağı durum doların yükselmesi, varilin biraz hareketlenmesi. Ama şunu müşteri bazlı olarak şunu net söyleyeyim ki müşterimizde de bir algı bozukluğu oluştu. Mesela yakıt gelip alıyor, litre hesabı yapmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü 20 litre aldığında 500 liralık yakıt aldığında 50 kuruş zam gelse 10 lira kazanıyor. Yani bazen de abartıyoruz işi zam geliyor diye. Bunun çok büyük bir karı ya da zararı ticari olmadıktan sonra müşteriye çok büyük bir karlılık getirmiyor. Çünkü günlük tüketim belli. Ama Türkiye'deki duruma bakarsak Türkiye'de daha önce de konuştuk, 20 lira bantını düşmez. Yani o çok zor bir süreç. Yani bizim için 20 lira uzun yıllar göreceğimiz, bakacağımız bir rakam olacak.